O da benim. Ama onlar hepsi benim arkadaşım tabii.
Evet, aslında arkadaşız ama.
Ben de ziyarete geldim
Senin için dirilttik, geri getirdik.
Evet.
Şimdi seviyoruz. Oynarken çok sevmiyorduk.
<laughs> Evet, çok güzel oldu.
Sizin de bebeğiniz olmuş, hayırlı sağlık.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Allah sağlık sıhhati sizlere ömür nasip etsin inşallah.
Allah Amin.
Nerede çocuklar?
Geldiler.
Aa bak asıl Alpler geldi.
Oy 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 Kerem.
Bak Alplere bak.
Ay maşallah.
Nasılsın?
Alpler geldi.
Hayır, hayır.
Öpebilir miyim?
Hayır, Hayır, hayır.
Cengiz yok öyle şey.
Yok.
Hoş geldin. Nasılsın? Ne kadar güzel olmuş böyle.
Ne haber ya?
Doğan Alp. Doğan Alp'i de hatırladın. Aynen. Turgut Alp.
Turgut Alp.
Senin adın ne?
Kerem.
Kerem Alp.
Kerem.
Kerem Alp.
Kerem Alp o da. Bak Alp kıyafetine. Aynen. Bak her şey.
Vay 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 vay, çok güzel olmuş ya.
Bamsimiz de geldi.
Sıra geldi. Gel sen öğrettin böyle.
Evet, evet. Buyurun.
Hani öğrendiğin gibi aferin.
Vay be.
Tamam gönderin.
Kerem Alp tanıyor musun?
Kerem Alp tabii ki.
Kerem Alp.
Kerem Alp maşallah.
Kaç yaşındasın Kerem?
9.
Vay be.
Gireceğim Şubat'ta.
Boyun bayağı uzun duruyor sen. 9'dan daha
Boyu uzun, boyu uzun, bayağı uzun boyu.
Şubat'ın 24'ünde 9'da.
Hangi takımı tutuyorsun sen Kerem?
Galatasaray.
Vay, aynı takımı da tutuyoruz bir yandan. Güzel.
Bu sene şanslısınız, ben size söyleyeyim. Bu sene Kartal şampiyon kardeş.
Olamaz.
İddiaya var mısın? Tamam, nesine?
Neyse.
Nesine olsun? Gofretine girerim.
Tamam, gofretine.
Tamam, anlaştık. Ben alırım.
Gofret güvenmiyor ki gofretine giriyor işte.
Evet.
Güvense bir öğlen yemeğine girer.
Bence de tabii.
Herkesin bütçesine göre oğlum. Benim aldığım parayı ne sanıyorsunuz siz?
Hep ağlıyorsun, hep ağlıyorsun.
Şimdi iyileşecek, ondan sonra gelecek bizim dizide Alp olarak oynayacak.
Hadi bakalım inşallah.
Tamam.
Aynen.
Hadi bakalım.
Söz verdi.
Deli Demir yetiştirecek.
Deli Demir yetiştirecek. Deli Demir masal anlatacak.
Tamam.
Kerem dinleyecek.
O zaman düzgün tedavilere devam ediyoruz. Her şeyi yapıyoruz. İlaçlar, doktorlar, anne baba ne diyorsa onu yapıyoruz. Ondan sonra aslan gibi geliyoruz, oynuyoruz.
Aynen.
Sen tercihini yap yalnız. Kılıç mı, balta mı, hangisini istiyorsun?
Çift kılıç mı istiyorsun? Yoksa benim yolumdan mı gelmek Benim yolumdan gelmek istiyorum.
Bak. Çift kılıcı Bamsi kullanıyor.
Yol belli.
Kusura bakmayın.
Yol belli.
Kusura bakmayın.
Ok attırırız ona bir de.
Oo, katarız.
Tabii.
Katarız.
Hedefe ok atarız.
Artık top Kerem'de.
Aynen, bundan sonra Kerem'de.
Evet. Bakalım ne kadar kısa sürede
Zıpkın gibi olacak gelecek.
Aynen.
Bu işin bir sırrı var. Söyleyeyim mi sana? Geceleri gözünü kapat böyle.
Buyurun ben Soğuk ama üşütmeyin.
Hayal et. Nasıl Biz hepimiz öyle Kafanda yaptıkça sağlam.
Prova yapacaksın.
Annesi.
Ben canımı sıkan şeyler